Herkese merhaba arkadaşlar. Buradan çok uzaktan oluyor. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Bir de derinim hala uyuyor arkadaşlar ya. Erkenden uyanıp uyumayan çocukları olanlar, bebekleri olan arkadaşlarım izliyorsa Derin de hiç uyumayan, 3,5 yaşına kadar Derin, ben bilmiyorum doğru dürüst uyuduğunu. Gündüz de uyumuyor, gece de uyumuyor. Uyku eğitimi de verdim, yanında da yattım, beşiğine yatırdım, orada da bekledim. 3,5 sene yok. Derin yani hiçbir şekilde uykuyu sevmeyen bir bebekti, çocuktu. Ne zaman ki okula başladı, sabahçı olmaya başladı, biraz da büyüdükçe işte uykunun tadını şimdi şimdi almaya başladı arkadaşlar. Biz oğluşumla uyandık, Derinim hala uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Oradan dedim bağırmayayım, çocuğum uyuyorken uyusun. Bugün günlerden cumartesi. Ben ne yapıyorum sabah sabah? Burnum buz kesti, anlamışsınızdır. Camın dış kısmını sildim böyle sarkmadan. Elimin yettiği yere kadar, camın oraya bile çıkmadı. Tuğba hem kar yağıyor diyorsun, neden cam siliyorsun diyenleriniz var. <laughs> El izlerimiz vardı. Ay kar yağdı mı? Yağıyor mu? Bakıyoruz. İşte Kutay böyle cama falan dokununca el izleri, parmak izleri oluyor. Malum tabii ki ne zamandır da kar da yağıyor. Dış kısmını güzelce sildim. Sonra bununla da yine bir parlattım kağıt havluyla. Annem de gazete kağıdıyla yapardı. <laughs> Gerçekten hiçbir böyle cam bezleri falan bu havlu kağıt ya da gazetenin parlattığı kadar parlatmıyor bence. Buraları da yine sildim bezle. Şimdi parlatma zamanı. Sadece bu camı sileceğim. Diğer camlara bulaşmayacağım. Çünkü bu camdan genelde izliyoruz. Çocukların camdan da çok güzel görünür ama hep söylüyorum ya size, böyle iki cam arası kirli. Bizim burada da salonun camında da bu üst kısım öyle kirli. Hani silseniz de temizlenmiyor çünkü iki cam arası kirli olduğu için. Kar yağdıkça falan böyle izlemesi keyifli oluyor. Perdeyi açıyoruz. O yüzden de siliyorum zaten. Kar yağacağını bildiğimiz için hani bu tarihlerde daha doğrusu yağacak dediler ya, ben zaten öncesinde bir silmiştim. Temiz cama yağsın kar diye, rahatça izleyebilelim diye. <laughs> Şu anda bayağı güneş açtı. Olan kar da eridi zaten. Dün gece bayağı yağmıştı. Tamam. Vallahi oldu. Mis oldu. Daha ne olsun. Zaten dediğim gibi çok bir kirlenmemişti. Böyle el izleriydi. Dışarıdan böyle kar yağmasıydı falan. Onun vurduğu lekelenmeler, onun dışında tertemizdi.
Şöyle. Şu da zaten dedim iki cam arası kirli oluyor diye sildim onu da. Pimapenler falan böyle eski olduğu için tabii ki bazı çıkmayan lekeleri, sararmaları oluyor elbette.
Ablam uyandı.
Uyandı mı? Günaydın bebeğim. Hemen kahvaltımızı hazırlayalım. Hamur da yoğurdum. Pişi yapacağım. Mayasız hamur. Tülümüzü şimdilik çekelim. Kar yağarsa açarız. Şöyle hamurumu yoğurdum. Mayasız, yağ çekmeyen pişi. Bu pişi çok güzel oluyor. Ay bir kısmını ayırayım. Kutay böyle top pişi olarak sever. Yuvarlak yapayım bir kısmını. Unuttum. Bu pişinin birçok kez tarifini verdim de genelde oradakiler tam ölçülü. Ben bunu yarım yaptım. Bir tane yumurta, yarım su bardağı yoğurt, 2 su bardağı dolusu un, yarım paket kabartma tozu, bir çay kaşığı kadar da tuz kullandım. Güzelce yoğurdum arkadaşlar. Böyle ince olmayan bir hamur açıyorum. Kalın hamurlu olunca daha hoşuma gidiyor. Daha puf puf kabarıyor. Şu köşelerini bir alalım. Bunlara yine şekil veririz. Bunların yanına bir de peynirli yumurta yapacağım. Kurabiye kalıplarıyla falan da yapabilirsiniz bunları. Ben bir ara kalpli yapıyordum. Hatta bir kere videoda çektim sanırım. Bunun içine siz isterseniz peynir de ekleyip öyle yoğurabilirsiniz. Çörek otu, susam ekleyip yapabilirsiniz. Simit gibi tadı oluyor o zaman. Arkalı önlü yağda kızartacağız bunları. Saat de öğlen oldu bu arada. Malum kaç gündür tatil olunca biraz çocukların yatmaydı kalkmaydı saatlerinde esnemeler oldu da. Artık şu iki günde yine bir düzene gireceğiz tekrar. Mecbur. <laughs> İnsanoğlu her şeye alışıyor. Domates salatalığı falan da Derin'im ben doğrayacağım anne birazdan geliyorum dedi. İyi dedim, bıraktım onu. Sofrayı da iki kardeş hazırlarlar birazdan zaten.
Tereyağıyla peyniri güzelce bir pişireyim dedim. Bazen bir kasenin içinde peyniri ezip yumurtayı üzerine ekliyorum. Tereyağı eriyince yumurta peynir karışımının üzerine ekliyorum. Bazen de bu şekilde biraz bir peyniri pişiriyorum. Böyle de ayrı bir güzel oluyor. Eriyor gördüğünüz gibi. Yeterli o. Burada da yumurta kırmıştım. Çeşnili sebze çeşnisi ekledim. Tuz eklemedim. Kızım da çok güzel bir kahvaltı tabağı hazırladı. Meyve tabağı hazırlamış bir de. Şimdi göstereceğim size. Bir bu kaldı, sofraya gidecek. Evet, yeniden yağmaya başlamış. Şöyle hazırladığımız kahvaltımız. <laughs> Minik fare var orada bir tane. Şunları koymayı unutmuş kızım. Gördünüz mü hazırladığım meyve tabağını? Antep fıstığı kreması. Bu da kahvaltılık çikolata. Şöyle domates salatalığı falan o doğradı. Bunları da ben böyle bir yerleştirdim. Derin meyve su içiyor. Oktay soğuk çay. Ben kendime normal siyah çay yaptım. Peynirli yumurta. Mayasız, yağ çekmeyen. Mis gibi pişimiz hazır. Benim çayım burada. Meyve tabağımız, kahvaltı tabağımız. Bir de şöyle rulo kat koyduk. Evet, o zaman çocuklarımla bize afiyet olsun.
Meşhur Dubai lezzeti.
<laughs> Yerim seni benzetmeni. Hiç yağ çekmiyor arkadaşlar.
Kolum göremiyorum.
Gerçekten.
Eline sağlık.
Afiyet olsun anneciğim.
Bir tane yanına top alayım.
Al anneciğim. İnsanın önce gözü doymalı değil mi?
Bir tane de Hı hı.
<laughs> Koy. Derincim sen?
Ben de top olandan yiyeceğim.
Tamam.
Çok güzelmiş, eline sağlık.
Afiyet olsun bebeğim.
Sade bir muz yiyeceğim.
Şu çok lezzetli ya. Antep fıstığı kreması değil mi? Ne o kadar pahalı ama değil mi?
Evet, bir bakayım tadına.
Şeye benzedi bu. Kutay küçükken. Anne turşu çok güzel ama neden bu kadar ekşi?
Ama neden ekşi? Oh, şimdi mis gibi olur vallahi.
Afiyet olsun anneciğim. Arkadaşlar kahvaltı sofrasını toparlarken Kutay buradan bakınca anne bir gelsene dedi. Yeniden başladı. Derinim de şimdi duşa girdi. Sonra oğluşum da yıkanacak. Şeyi de yeni silmiştim, şurayı da. Camı sildim de bu klimanın motorunu da silmiştim. Camı açayım mı biraz, alacağım oradan kar.
Hı hı. Aa, atayım mı?
<laughs> At, bir şey olmaz. Zaten yağıyor. Ah. Al anneciğim. Kimse yok aşağıda zaten. <laughs>
Kapatabilirsin. Şunu da alayım. Oh.
Tamam, gel. Çok soğuk. Böyle yağıyor, güneş açıyor, olan da eriyor. Yağıyor, güneş açıyor peşinden falan. O yüzden doğru dürüst tutmuyor. Oğlum da duşunu aldı ve yine yerinde. Bıraktığım gibi oradasın. <laughs> Böyle bir şarkı vardı ama tabii ki ben birazcık değiştirdim oğluş.
Ben bilmiyorum da.
Evet, sen bilmezsin. Yeniden başladı ya kar, onu izliyor. Çocuğum izlemelere doyamadı. Tutmadığı için dışarı çıkılmıyor. Öyle yağıyor gidiyor, yağıyor gidiyor çünkü. O yüzden de yıkadım. Yoksa yıkamayacaktım. Tutunca iniyoruz çünkü aşağıya.
Boyum da uzamış ha.
Evet, uzadı annem boyun. Uzadı tabii ki. Oh.
Hiç böyle bir şey yapmıyorum. Ayağımı kaldırmıyorum falan.
Evet. Evet. Oo. Elinin içini bir gösterecek misin?
Göstereyim.
Göster anne. Nasıl kızarmış ablaları. O barfix çubuğunda oynuyor oynuyor şuraları. Şimdi krem süreceğim ben oğlumu orasına. <laughs> Kıyamam.
Biraz daha boyum uzasın.
Yine geçti benim küçük Tarzan. Emrah da minik şempanzemiz diyor. <laughs> Derinim de burada ders çalışıyor. Anneciğim saçını kurutalım mı? İster misin? Hiç aynı bana benziyor. Hiç sevmiyor saç kurutmayı, değil mi?
Bilmiyorum, evet.
Hı, kendi kendine kurusun istiyor. Oy güzelliğini yerim annem. Allah'ım zihin açıklığı versin bir tanem.
Sağ ol.
Kutay da test çözecek şimdi ablalara. O da hazırlığını yaptı. Gözümde kara takılır durur ama anne diyor. Yine de burada yapmak istedi. Şöyle bir şey almıştık ya biliyorsunuz. Soru fasikülü olan. 3. sınıf sadece matematik üzerine bu. Saatle ilgili zamanla olan kısımları çözdürüyor. En son öğrendikleri konu yeni konu bu olduğu için tekrar olsun. Yaralar, kızarıklıklar için bir krem vardı. Eczaneden almıştım. Ondan sürüyorum. Anneciğim bu birazcık böyle dursun.
Ay yandı elim, yandı yandı.
Testleri sonra çöz, tamam? Birazcık ellerin böyle kalsın.
Anne tülü açar mısın?
<laughs> Tamam. Vay vay vay, nasıl sakin yağıyor. Oldu mu küçük bey?
Oldu.
Odaları da bir süpürdüm. Çocuklar da dersini yapıyor. Derinimin canı mercimek köftesi istiyormuş. Hemen mercimek koydum. O pişti. Bulgurla şişmesini bekliyorum. Bir de patates yemeği yapacağım tavuklu. Bir de erişte yapacağım. Kameramın şarjı bittiği için o kısımları çekemeyebilirim ama bakalım çekebildiğim kısmı müsaade ettiği sürece şarjımız çekmeye çalışırım. Birebir kullandım. Bir su bardağı mercimeği haşladım. Göz kararı suda. Ondan sonra baktım mercimekler güzelce yumuşadı. Hemen suyunu tam çekmeden bulguru da koydum. İnce bulgur bir su bardağı aynı bardakla. Sonra altını kapattım. Güzelce bir karıştırdım tuzuyla beraber kapağını kapattım. O öyle bekleye durdu. Salçalı, soğanlı, baharatlı bir karışım yaptım. Soğanı kavurarak yaptım. Buraya mercimek köftemi koyacağım. Tabağımı hazırladım. Burada da kıvırcık, dereotu ve maydanoz var. Bunun da hepsini ekleyelim. Şekil vermeye başladım. Bu arada yemeği de koydum ocağa. Sesi geliyordur belki. Ekşili, tuzu falan yerinde. Limon da sıkıyorum ben içine. Belki biliyorsunuzdur. Siz yeşilliği daha az da kullanabilirsiniz tabii ki. Tamamen size kalmış.
Mercimek köftem hazır. Dediğim gibi tadı da çok güzel olmuş. Ben bunu yerken böyle turşularla yemeyi çok seviyorum. Bazen böyle boş da severim. Bazen de kıvırcıkla, rokayla falan sarıp yemeyi severim. Çiğ köfte gibi. Böyle. Bize afiyet olsun diyelim şimdiden. Bir de şöyle göstereyim. Tavuklu. Bütün sarımsakları görüyor musunuz? Derin böyle çok seviyor yemeğin içinde. O yüzden birkaç dişi doğradım. Birkaç diş de öyle bütün bıraktım. Patates yemeği yapıyorum. Hatta pişmek üzere. Burada da tereyağlı sebze çeşnili eriştemi yaptım. Daha doğrusu yağlıyorum şu anda. Mercimek köftesini de buraya koyarsak Allah'a bin şükür. Artık yanına turşu mu olur, yoğurt mu olur, ayran mı olur? Turşu kesin olur gerçi. Çünkü dedim ya ben mercimek köftesini turşulu yemeyi seviyorum. Cacık isterseler cacık da yaparım. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim ben de ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Bize şimdiden afiyet olsun. Yemeğimizi falan yedik. Mutfağı da toparladık. Şurada bir sivilce çıktı çenemin buralarında. Elimde durmuyor. Sürekli oynadım hep buralarla maalesef ki. Neyse, videoyu sonlandırmadan önce de bir arkadaş dün değil ondan önceki gün Instagram'dan bir akşam yorum yazmıştı bana. Tuğba eşinin direksiyonu olduğunu, hani bilgisayar oyunu açıyorsunuz, direksiyonla oynuyorsunuz. Onun için bir düzenek kurduğunu söylemiştim bir videonda. O düzeneği bize gösterebilir misin demiş. Hani onun da eşinin direksiyonu vesaire varmış. Sen öyle deyince merak ettik. Hani bir bakalım bizim de yapabileceğimiz bir şey mi diye. O tahtayı tamamen Emrah kendisi yaptı. Vites kendi aldı ama el freni olsun, o tahta düzenek olsun, yani tamamını Emrah yaptı. Ben onu videoyu çekmiştim ilk yaptığı zamanlarda. Unutmuşum videomu eklemeyi. Öyle duruyor o videolar. Arkadaş da onu yazınca aa dedim ya ben çekmiştim onu ama koymamıştı. Emrah'ın oyun için kurduğu o düzenek. Çocuklarla bazen kurup böyle ara ara oynuyorlar sırayla. O gün de sırayla oynamışlardı. Böyle detaylıca çekmiştim. Bu videomun sonuna onu ekleyeyim. Ben zaten böyle ara ara bazı şeyleri video çekmediğim günse eğer çekiyorum. Bazı yeni yediğimiz, tattığımız şeyleri. Çoğu şeyi aman bunu çekeli çok oldu deyip atıyorum. Halbuki şu zaman şöyle yapmıştım, bunu yemiştik ya da şunu almıştım gibi çekip videolarımın sonuna da ara ara ekleyebilirim. Böyle birkaç tane videom var. Mesela bazıları Derin onigiri seviyor dediğim zamanlar Migros'ta böyle sushi'ler var. Tuğba onu Derin bir denesin falan diyenleriniz var. Derin onu denemişti. Aralık ayı gibi falan denemişti. O sushi'den almıştık. Tokyo olanı mıydı yalan olmasın. Onu bir de yanına noodle yapmıştım. Onu da mesela çektim. O da duruyor.
Hot dog var biliyorsunuz. File markette satılan, ondan almıştım. Onu yapmışız. Onu çekmişim yaparken falan içini göstermişim. O da duruyor. Ben bunları belli aralıklarla yükleyivereyim. Ne dersiniz? Yapayım değil mi? Çünkü dediğim gibi bazen video çekmediğim günlerde onları yapıyorum. O zaman da bazı arkadaşlar hani soruyor, Tuğba denedin mi, yaptın mı, ettin mi? Hani sırf videoda iyiymiş, güzelmiş demek yerine o kısımları da çekiyorum ki olur da bir videomun sonuna eklerim diye çekiyorum yani böyle. Neyse, çenem düştü. Videoyu sonlandıracağım sıra. Hakkınızı helal edin. Kafanızı şişirdiysem izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.